Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Oyuncak satıyoruz.
Oyuncak satıyoruz.
Başlayalım mı?
Evet.
Başla evet. Hadi geç.
Evet arkadaşlar, satıcı ben olacağım. Esma ve Muhammed benden oyuncak satın alacaklar.
Evet.
Ama araba oyuncakları, bakalım. Böyle.
Bir tane araba.
Hazırsanız başlayalım.
Hadi.
Evet Muhammed, hangisini almak istersin?
Bu.
Bakayım.
Bu.
Onu mu? yüz T L.
Evet. Bu mu?
Evet, ver bakayım. Aldım arkadaşlar.
Alabilir miyim?
Evet, oyuncağını yanına koysan iyi olur. Sen hangisini almak istiyorsun?
Bunu.
Tamam. yüz T L.
Üç T L bu mu?
Arkadaşlar çok ucuz yapmışım. Evet. Aldık arkadaşlar. Sen hangisini almak istersiniz? Hadi karar verin. Onun mu? iki yüz T L.
iki yüz mü?
Evet.
Bu mu?
Alayım. Ver ver ver. Sen hangisini almak istersin?
Bu.
Tamam. elli T L.
elli bu mu?
Evet arkadaşlar. Evet.
Bak.
Tamam. Sıra geldi ucuz. Bunlardan ucuz değil de pahalı diyecektim, pardon. Bunlar çok pahalı ama. Biraz da pahalı olanları alın.
Bunu almak istiyorum.
<coughs> Kaç lira? <laughs> Pardon.
Sen söyle.
Ver bakayım yüz T L'ni. Aldım. Bakın arkadaşlar çok güzel.
Bakın T L bu.
Ben niye alıyorum? Al sen al. Evet. Hadi bakalım. Sen hangisini almak istersin Esmanur?
O sefer pahalı olanı bu.
Tamam. bin T L.
Aa.
<laughs> Ne oldu?
Ben sana
Bu mu?
Evet. Ver ver ver. İki tane ver. Ama pahalı aldım. Ver ver.
Bir sürü verdim.
ya da hayır, bunu almayacağım.
Tamam, paranı geri verelim. Neden?
Çünkü çok pahalı.
Pahalı.
Hı.
Pahalı.
O zaman bunu almayın. <laughs> Şaka yaptım.
Bunu alacağım.
Yağmur pahalı olan.
Tamam, ver ver ver. iki yüz T L'ni ver. Aldım arkadaşlar. Sen hangisini almak istersin?
Benimki hmm, hmm, bu.
Kaç T L?
yüz T L.
Üç mü bu?
Hı hı.
Alıyorum.
Sen Esma?
Ben de
Bakın burada bu arabamız var.
ben de bunu alayım.
Bu var. Olur. yüz T L. Çok ucuz değil mi arkadaşlar? Alayım, ver ver.
Evet, sıra geldi en pahalı oyuncaklarımıza.
Mehmet. Bu.
Ver bakayım iki yüz T L.
Bu.
Hı hı. Ama dört yüz vermişsin sen bana. Tamam, aldım arkadaşlar. Esma. Bakalım hangimizin oyuncağı daha güzel.
Ben de bunu alayım.
Tamam. Ver Esma. Bakalım beş yüz T L.
yüz T L.
Evet, beş yüz T L bakayım. Evet, doğru. Nereden biliyorsunuz ya? Sıra geldi. Az kaldı ya.
Benim oyuncağım nerede?
Başka? Bakalım kaç paranız kalmış.
Hem ben bunu almıştım.
Bakayım Esma. Senin doksan T L kalmış.
Ben bunu aldım.
Tamam al. O Esma sen bunu al o zaman.
Sen benim paramı ver geri.
Sen hangisini alacaksın?
Abi ben bunu almıştım.
Tamam, paranı verdim. Evet. Ha, bakalım Muhammed'in dört yüz T L'si böyle göstereyim. Esma'nın da dokuz yani doksan T L'si. Hadi bakalım.
Bu.
Al dört yüz T L. Param bitti. Dıdıdıdın. Sen de Esma.
Ben bunu alacağım.
doksan T L. Evet arkadaşlar.
Alın.
Muhammed ve Esma'nın parası bitti. İkinci parte geçiyor.
Hazırsanız oyuncak tanımasına başlıyoruz.
Hazırsanız başlıyoruz.
Evet arkadaşlar. İlk birle Muhammed'den başlayalım.
Ben bunu aldım.
Muhammed bakalım.
Ha, bunu aldım.
Bakayım. Güzel. Başka?
Bunu aldım.
Güzel.
Bunu aldım. Ben bunu aldım. Bunu aldım.
Gösterdim.
Bunu aldım.
Hı.
Bunu aldım.
Hı.
Bunu aldım.
Hı hı.
Bunu aldım.
Güzel.
Bunu bir aldım.
Güzel paranla ve güzel oyuncaklar almışsın. Tebrik ediyorum. Sıra sende Esma.
Bir tane bunu aldım.
Bakayım. Güzel.
Bekle. Bir tane bunu aldım. Top atış.
Hı.
Bir tane motor aldım.
Ben bu karakterin ismini biliyorum. Şimşek McQueen.
Güzel.
Bir tane bunu aldım.
Bakayım. Güzel.
Bir tane de bunu aldım.
Güzel.
Bir tane de bunu aldım.
O Lamborghini.
Tamam arkadaşlar. Çok güzel şeyler almışsınız. Videonun sonuna geldik.
Her görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı.
Bye bye.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Bay bay.
Part ikiye geliyoruz.
Bay bay.
Bye bye.
Bugün
Part